Adamın arabasına bak ya. Bizi taksici. Adamın arabası fena bir şey.
Abi abi.
Arabanın arabası. Ne oldu abicim?
Bedir abi ya. E, benim bir araba bozuldu. Bir beni bir yere götürsen.
Abicim şimdi bu arabayı biz çekici çağırmamız lazım da buradan almak için. Neyse çekici sonra çağırırız abicim.
Ben abim dur abicim.
Tamam. Sen nereye gitmek istiyorsun abicim?
Abicim ben şimdi e, şuradaki bir mark e, araba çıkartmaya gideceğim. Bir orada e, şeyimi e, maaşımı ödeyeceğim.
Arabacı yıkatmaya, tamam. Tamirciye mi gitmek istiyorsun?
Evet abicim.
Benzinliğe yani. Tamam abicim. Hemen şuradan benzinliğin yolunu tutalım.
Ben oradan bir tane benim bir
Benzinliğe mi gideceksin abi yoksa hani şurada e, Carvars var.
yıkatmacı yıkatmacı yıkatmacı.
Tamam yani benzinliğe gideceksin abi, tamam.
Yok abi.
Ne oldu?
Hani yeni içeriden bir tane yıkatmacı var ya oraya.
He he he. Tamam, yıkatmacı değil ki orası abicim ya. Benzinlikte yıkatmacı var ya.
Bir tane abi bir tane benim e, bir tane borcum vardı tamircide, onu ödeyeceğim.
Tamam abicim. Az kaldı ve geldik abicim. Ben şimdi şuraya böyle park edeyim.
Abicim ben bir e, şey ödeyeyim sonra parayı vereyim.
Yok abicim sen hele e, abi bir şey diyeceğim abicim.
Abla ne abi abicim?
E, bir dakika ben de geleyim. Abicim hani sen başka bir yere bir gideceksin mi? Seni evine falan bırakayım mı yani?
Al abicim parayı.
Oo adam zengin. Teşekkürler abicim. Teşekkürler.
Güle güle.
Allah bereket versin abicim. Allah bereket versin, güle güle.
Ben e, çekici çağırdım, araba geldi şimdi buraya.
Abi şu an var ya, şu adam duymasın da. Var ya o zengin oldum, zengin. Adam bin beş yüz T L verdi. Üstü de kalsın dedi ya bana. Ana. Adam var ya zenginden zengin. Dur adamı takip edelim. Casusluk yapalım, adamı takip edelim. Belki adam çok zengin. Birileri bir şeyler diyorlar. Adam nereye kaçtı la? Neyse ya sonra takip ederiz. Şimdi biz evimizi... Abi ne yapalım biliyor musun? Bence araba alalım. Değil mi? Araba. Bir araba. Bir araba alalım be. Bir araba alalım da biz buna nasıl döneceğiz? Şu, şu tepeden dönüp gelelim. Hani tepeden dönelim. Oh be, buraya da yürüyerek gel. Bir dakika. Şimdi bir işimi şuraya, of arabalara bak sen. Bir dakika, ben bu arabayı ben bu arabayı bir yerden tanıyorum. Allah Allah, neyse. Abi? A abi sen nasıl ya, az önce senin az ara araban bozulmamıştı az, az önce.
Ben buranın sahibiyim.
Nasıl ya?
Neyse abicim şimdi onu, onu bunu bırakalım. Abicim ben şimdi şuradan bir araba almak istiyorum.
Abim şu araba benim. Şuradaki cip şu.
O zaman bunu alacağız mecbur.
Evet abicim.
Kaç lira abicim bu?
Abicim bu ben e, e, ben sana böyle bir e, iki üç indirim yapayım abicim sana.
Çanta değil mi?
iki üç indirim yapayım. Bir yüz T L'ye alırsın bu arabayı.
yüz T L. Alın abicim. Şimdi siz de bu üstü kalsın abicim.
Alayım ama tamam abicim. Tamam abicim bu kalsın.
Tamam. Tamam abicim. Hadi bay bay abicim.
Durun abicim anahtarı vermeyi unuttum.
Ha doğru.
Hop alın abicim güle güle.
Güle güle abicim. Hadi bay bay. Çık abicim.
Bay bay.
Of of of. Şimdi bir de ev almak kaldı. Ev almayıcıyı da yani ev almak da bir evimi arayalım bence. Bir evimden alalım bence bugün. Hani bir, bir evimi alalım. Bir evimi alayalım, arayalım bence biz bir. Ben nereye geldim? Ev, evin yolunu unuttum ya. Çekilin lan. Bir, aynen biz bir, bir evime gidelim. Bir evimden bir alalım evimize. Şu eve bak ya, dandik ev ya. Böyle güzel bir abi karşıdaki eve bak sen ya. Aa tamam bak adama.
Abicim o benim evim.
Abicim sen zengin. Yemin ederim sen zengin misin abicim ya? Bu adam fena zengin. Abi. Ben ne, ne yapayım biliyor musun yarın? Şuradan sessiz konuşalım da üst, üste geçelim. Ben bence yarın bu adamı bir takip edeyim. Ne yapıyor, ne yapıyor, ne var? Bu adam bu kadar zengin olamaz yani. Bu, bu adam bu kadar zengin olmaz. O kar bakın. Bak şimdi bak. Şu evi, şu evi görüyor musun sen şu evi? Yanlış evi gösteriyorum kendime ya. Yanlış evi görüyorum. Şu ev görüyor musun şu evi? Bak bak bir de oynuyor orada bak ya. Bak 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 bir de oynuyor ya. Şu ama var ya ben ki bu adam kesin başka bir işler çeviriyor. Çünkü adamın bu kadar yani parası olamaz. Bu adam yani bayağı bir zengin olamaz bu adam. Böyle bir evi var, böyle değişik bir evi var. Üst katlı asansörü değişik girişli. Sonra bir araba satıcı şeyi var. Arabada adamın carvarsı var. Carvesi bir dükkanı var adamın.
Ulan sen orada ne yapıyorsun?
Adam çok zengin yani. Bu böyle ay yok yani ben bu adamı bir yarın olsun. Yarın bu adamı ben bir takip edeceğim. Hatta bugün takip edelim. Adamı şimdi biz bir bakalım. Adam çıktığı zaman şey yaparız da ilk bir biz bir evimi arayalım. Bir evimi hemen arayalım ki e, bir evimi aradıktan sonra şey yaparız dediğimde adam çıkıyor. Dur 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 dur. Şu hemen yukarıdan telefon alayım da bir evimi arayalım. Şu parayı da bir yere koyalım artık yani. Nereye koyalım? Bu para bence Bizim burada kalsın ya. Kasayı bence koyalım. Dur, kasaya koyalım hemen. Şifresini yazdım ha. Şu kasaya hop. Koydum kasayı, tamam. Buradaki telefonumuzu alalım raftaki. Hop. Şimdi hemen şöyle bir bir selfie çekelim. Çıkıt. Hemen şöyle bir şeyimizi girelim. Telefon şeyimize. Ha, bu arada adam şurada bekliyor. Kapının önünde bekliyor. Kapının önüne geldi. Dur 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 şuradan bak. Ana adam şurada. Telefonla konuşuyor herhalde. Neyse. Hemen şuradan telefonumuzu açalım. Hemen şöyle konuşalım. Alo.
Abicim siz nasıl bir ev istiyordunuz?
Abicim ben böyle lüks bir ev. Yani böyle yer altında böyle bir gizli bir yer altında ev olsun yani.
Abicim öyle bir evimiz var ama çok pahalı. Pahalı.
Nasıl bir yani e,
Arkadaşlar abicim ben bir de dünyanın en en zengin adamına bir tane ev ev sattım. O, onun iki katı var. Öyle kırmızı rengi boyattı. E, lüks arabaları var yani abicim.
abicim şu an sen e, bir şeyden bahsediyorsun değil mi? Şu an benim evim karşımda e, şey kırmızı bir ev var ve ondan bahsediyorsun değil mi?
Evet abicim. Ondan bahsediyorum. Evet abicim.
O çok zengin değil mi abi?
Evet abicim.
Oo, o adam kesin bir şeyler çeviriyor.
Abicim dünyadaki en zengin adam oymuş.
Vay vay vay. Nasıl bir adamsa artık yani. Neyse abicim tamam, ben seninle bir e, yarın bir saat ya hatta yarın değil de bir saat beşte falan bir tekrar görüşelim.
Abicim ona ona yarın abicim e, üç yüz indirim geliyor.
Tamam ben seni bir e, konuşayım abicim seninle.
Tamam abicim.
Ya e, saat beş gibi. O görüşelim bir seninle. Evi göster bana bir şeklini, şu kulünü.
Tamam. Tamam abicim.
Öyle bir görüşürüz hadi abicim.
Ben e, fotoğraf atarım.
Tamam hadi abicim. Bay bay, görüşürüz. Oh be, şu adamı hallettik de şimdi. Benim bu adamı takip etme zamanım geldi. Saat beş dedim de biz saat altı gibi görüşelim o adamla. Bu adamı takip edelim.
Oğlum bakayım lan. Seni şimdi yakmacamdan çıkacağım.
Şöminemizi açalım da. Adam kapıda. Adam kapıda. Garaja gir. Gar Ana garaja girelim. Ama bu arabada Efso ama yani. Bu arabada Efso ya. Adam gidiyor, adam gidiyor. Garajı açalım, garajı açalım. Hadi düğmeye bas. Arabanın yanlış tarafını biliyorum. Kapat garajı. Otomatik sensörlü garaj. Aa, orada adam orada. Adam orada. Sessiz ol, geliyor geliyor, sessiz olalım. Sessiz olalım. Allah. Allah geliyor. Adam gidiyor, adam gidiyor. Adam gidiyor. Nereye gidiyor acaba? Gizli gizli takip edelim, gizli gizli. Gizli gizli takip edelim hemen şuradan. Abi adam acaba nereye doğru gidiyor? Oha çok hızlı gidiyor adam. Adam yarış arabası gibi. Bence kendi dükkanına gidiyor. Buradan girdi. Şurada gördüm, şurada gördüm hemen. Abi kendi dükkanına gitti.
Orada bekliyor, orada bekliyordur. Arabayı şuraya saklayalım.
Tamamdır.
Aha. Tamamdır dedi. Nereye gidecek acaba?
Şu uçu nereye koymuştum? Tamam.
Işığı aldı. Nereye gitti? Delikten görüyorum. Hmm.
Bir ses geldi ya. Şu bizim gizli yeri açayım bari.
Gizli yer diyor. Adama bak sen. Süpürgeyi değil. Süpürgeyi bitirdi. Abi ben oraya gireceğim. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Tüm dualarımı ediyorum, ses olun.
O ses neydi?
Gel gel. Yavaş.
Sen ne yapıyorsun burada?
Nerede? Ha.
Kaçma.
Kaç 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 kaç. Hadi. Adam.
Kaçma.
Sakla şuraya, sakla sakla. Sakla sakla. Görmedi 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 herhalde. Herhalde görmedi, herhalde görmedi.
Ne yapıyorsun?
Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Kaçma kaçma.
Allahu Ekber. Abicim ben bir şey yapmadım abicim. Abicim lütfen. Abicim. Abicim. Ha gitti herhalde. Gitti herhalde. Gitti. Gitti. Gitti mi gitti mi gitti mi? Hı? Gidiyor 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 gidiyor. Adam evine gidiyor herhalde. Aynen. Bu, bu saate kadar bekleyemez herhalde. Saat altı olmuş. Aha. Tamam. Bence biz oradaki adamın ışığını alalım. Ne yapalım biliyor musun? O gizli yere gireceğim ben. O gizli yere mutlaka gireceğim. Mutlaka gireceğim abi. Mutlaka gireceğim. Nerede şu flash ışığı ya?
Bugün bankaya çalmam gerekiyordu da.
Aha burada. Burada buldum. Buldum flash ışığını. Buldum flash ışığını.
Bu garaj da bozuk ya.
Hadi bismillah, şu flash ışığını şuraya koyalım hemen.
Bugün alaş kılığına girmem gerekiyor.
Of. Hadi bak bismillah. Lan kapı kapandı. Hop. Işığı yere at gitsin bari. Bura ne? Banka ve polisler kendini görüyor. Bura ne? Bura. Bu ne lan? Oğlum bu adamı ben polislere şikayet etmezsem neyim? Koş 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 koş. Işığı da kapa. Gidiyoruz. Gidiyoruz buradan. Gidiyoruz buradan.
Ben bu şehrimde de olacağım müdürüyüm. Müdürüyüm.
Bir dakika ya, şurada bir şey yazıyor. Şehrin müdürünün yeri mi? Ne?
Bir de İngilizce yazıyla yazmış hiç kimse anlamasın diye. Benim neyse ki İngilizcem var.
Oğlum artık uyanayım be.
Böyle bir sıkıntı olmaz. Ben bu adamı pusuya kuracağım. Pusuya yatacağım abi. Ben ben pusuya yatacağım. Pusu, vallahi pusuya yatacağım. Hadi bakalım. Bu adam çok değişik bir şeyler çeviriyor. Arabamızı şuraya park edelim. Pusuya kurduk.
Şimdi tamamdır. Artık, şimdi tamamdır, artık gidebiliriz.
Şuradan üstüne çıkalım bakalım buradan gelen var mı? Şu anlık bir görünmüyor. Yeni yerler keşfedebiliriz. Ha! Buraya bir geldi. Polis geldi. Polis geldi.
Ha hay.
Abisi mi adam? Kılık değiştirmiş. Geliyor mu lan? Dur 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 dur. Oynuyor manyağa bak. Manyağa bak oynuyor. Bak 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 bak. Görüyor musun adamı? Şurada ben flash ışığı vardı bir tane.
Ne yapıyor o orada?
Adam beni gördü, adam beni gördü. Hayır, adam beni gördü.
Şey koyacağım.
Evet arkadaşlar, ee, bugün Brookhaven'de bir hikaye yaptık. Mutlaka izleyin arkadaşlar bunu. Devamını istiyorsanız bu video yirmi beş like geçmesi lazım arkadaşlar.
Koydum.
İnşallah beğenmişsinizdir. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.